Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
İl Genel Meclisi 2021 yılı Ağustos ayı toplantılarının ilk oturumu divan katipleri tarafından Ağustos ayı İl Genel Meclisi karar özetleri ve İl Encümeni karar özetlerinin okunmasıyla başladı. Toplantıda Dörtdivan ilçesinde yaşamış olan halk ve halk aşığı Dörtdivanlı Hilmi'nin hayatı ve eserleriyle ilgili Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'ndan gelen rapor görüşüldü.
Dörtdivan içinde de Cuma yerinde yine Alaca Mescid Camii'de İmam Hatiplik görevlerinde de bulunmuş.
Dörtdivan'ın bir dönem tarihine ve sosyal olaylarına ışık tutan Dörtdivanlı Hilmi'nin hayatı ve eserleri kitap haline getirilecek. Dörtdivanlı Hilmi'nin eserleri yüzlerce yıldır saklanan ve içinde manilerin, şiirlerin ve türkülerin yer aldığı Cönk adı verilen tarihi defterden çıkartılacak.
Edecek gayri safi gelirin
AK Parti İl Genel Meclisi Eğitim, Kültür ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanı Üzeyir Ercivan yaptıkları araştırma raporu ile ilgili meclis üyelerine bilgi verdi.
Dörtdivan İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımızın vermiş olduğu önerge doğrultusunda Dörtdivan'da yaşamış hak ve halk aşığı Dörtdivanlı Hilmi ile ilgili yaptığımız araştırmalar sonucunda raporumuzu meclimize arz ettik. Bu araştırmalarımızı yaparken Dörtdivan halkından, Dörtdivan eski belediye başkanımızdan, önceki dönem yeni belediye başkanımızdan, oradan bir de edebiyat öğretmenimizden lisede görev yapan ve İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımızdan faydalandık.
Ercivan, Dörtdivanlı Hilmi'nin kim olduğu hakkında paylaşımda bulundu.
Dörtdivanlı Hilmi, Dörtdivan halkı tarafından tanınıyor, seviliyor. 1826 yılında Doğancılar Köyü'nde doğduğu, asıl adının Halil olduğu, İstanbul'da iyi bir medrese öğrenimi gördüğü, 1903 yılında da vefat ederek şu anda kendi köyünde bulunan Ulu Mezarlık'ta defnedildiği komisyonumuzun tespitleri arasındadır.
çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Yunus Emre ile ilgili konuda da.